Elazığlı Sultan Kürkçü'nün okuma azmi herkese örnek olacak cinsten ilerledi.
Az bir şey başarmadın yani. Biz ne başardıysa sizlerin sayesinde başardık.
yirmi iki yaşındayken Ankara Üniversitesi Basın Yayın ve İletişim Bölümü son sınıfta olan Kürkçü, evleneceği için eğitimini yarıda bırakma kararı aldı. Bu süreçte dünya evine girip iki de çocuğu olan Kürkçü, eğitim hayatına ara vermek istemedi ve Açık Öğretim Fakültesi İktisat Bölümünden otuz yedi yaşında mezun oldu.
İşte dört yıl orada okudum. Son sınıfta bırakmak zorunda kaldım. Evlendim, Elazığ'a geldim. E, tabii bu arada iş hayatım devam ediyordu. Ondan sonra doksan altıda e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim. Ona, bana yetmedi o.
Bir devlet dairesinde harita teknisyeni olarak da görev yapan Kürkçü'nün çocuklarından biri doçent, diğeri de eczacı oldu.
Ee, annemin mezuniyeti için geldim cümlesi hakikaten söylerken bile insana ilginç geliyor. Normalde anneler babalar oğlumun kızımın mezuniyeti için geldim der. Annemin mezuniyeti demek bile ayrı bir heyecan, ayrı mutluluk veriyor.
Hayatının her evresinde inşaat mühendisi olma hayali kuran Kürkçü, bu hayalini gerçekleştirmek için iki bin on sekizde üniversite sınavlarına girdi. İyi bir puan alan Kürkçü, Fırat Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı.
Ya, e, Mühendis Kadınlar Günü olduğunu biliyorum. Öyle bir güne denk gelmesi de ayrıca mutlu ediyor ve hakikaten beni her başarımda alkışlayan annemin bugün başarısını alkışlama nasibi oldu benim için de. Ona da Allah'a binlerce kez şükürler etmem gerekiyor.
Torunları yaşındaki sınıf arkadaşlarıyla tatlı bir rekabete giren Kürkçü, azimle çalışıp dört yılın sonunda mezun olmaya hak kazandı.
Yani ben tabii buraya başlarken çok büyük tereddütlerim vardı. Yani çünkü ben yaklaşık kırk dört kırk beş yıl olmuş ara vereli. E, çocuklar artık çocuğum yaşını bırakın, torunum yaşındakiler. Onlarla aynı şeyde koşacağım, onlara yetişeceğim, onlarla yarışmak durumunda kalacağım. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye çok çekincelerim oldu. Ama her bir gün geçtikçe daha adapte oldum.
Kepini atarak hayalini gerçeğe dönüştüren Kürkçü, istenmesi halinde yaşın bir öneminin olmadığını herkese bir kez daha kanıtladı.
Hepsinden güzeli, hepsinden önemlisi, yani bana diplomadan çok daha değerli. Ben çocuğum yaşındaki, torunum yaşındaki çocuklardan çok büyük bir sevgi kazandım.
Yani okula girdiğim zaman onların bana gösterdikleri sevgi, onların bana gösterdikleri e, hürmet, saygı bana belki beş diplomadan çok daha değerliydi. E, çok büyük, e, çok güzel bir dört yıl geçirdim. Ha, bunlarda bölüm hocalarımın çok büyük bir katkısı var. Ha, burada nezdinizde hepsine çok çok teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürüm aileme, oğluma ve kızıma, eşime. Çünkü onlar bana çok büyük destek oldular. Onlar olmasaydı ben buraya gelemezdim. Şu anda yüksek lisans düşünüyorum ama şimdi yarın bir zorlu ameliyatım var. Ona gireceğim. Ondan sonra e, zaman ne getirir bilemiyorum. Ancak e, belki bu dönem kalır da bundan sonraki dönem düşünüyorum. Yani okumayı çok sevdim ben. Ders çalışmayı çok sevdim. Yani yüksek lisans düşünüyorum. Okumanın yaşı yok. Yani azmederseniz her şeyi başarabiliyorsunuz. Yeter ki kararlı olun. Yeter ki azimli olun. Yani yapamayacağınız hiçbir şey yok. İstediğiniz zaman, istedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Eklemek istediğiniz var mıdır?
Vallahi bütün sınıf arkadaşlarımı da çok seviyorum, çok öpüyorum. Hepsini de özlemle anacağım. Hani herkesin bundan sonra bir yolu olacak, herkes bir yola gidecek ama ben hepsini unutmayacağım, hepsini anacağım.